Lise 5 konuşan arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle beraber değişik, havalı, tatlı bir video çekeceğiz. Bugün arkadaşlar sizlerle geometri denemesi çözeceğiz. Çünkü istediğiniz, geometri denemesi istediniz. Yani soru çözümü zaten istiyordunuz. Bir kişi falan. Ben de yapayım dedim. Yani zaten çözmek istiyorum, soru çözmek istiyorum. Bundan sonra zaten ne yapacağız? Boş konuşmak yerine biraz da icraata geçelim dedik. Ve soru çözeceğiz bugün. Gelsin ekran. Abi bugün sizlerle beraber alan yayınlarının TYT matematik denemelerinin 9.sunu geometri kısmını çözeceğiz. Tamam mı? Olay bu. Olayımız bu. Zaten ben çıkarmışım şurada. Tamam mı? Piyon yayınlarının. Bu zaten hepsi böyle branş branş. Farklı farklı branşlarda. Anca bahsetmişim size. Bu piyon yayınlarının denemesi oluyor. Zor deneme olan. Hatta bir sonraki videoda şey yapacağım. 10. denemenin full yayın, matematik yayınlarının şeyini çözeceğim. Problemler kısmını çözeceğim. Aynen. Şimdi abi o zaman çıtırdan başlayalım. Bakmak isterseniz bakarsınız. Hazır mıyız? Hazırız. Şöyle ekran, görüntü, her şey tamam. Şimdi abi şekilde Öklit Caddesi ile Pisagor Caddesi arasında kalan dar açının ölçüsü 40 derece olup Pisagor Caddesi kuzey yönü ile Pisagor Caddesi 40 derece olup kuzey yönü ile 36 derecelik açı yapmaktadır. Tamam. O zaman abi ben şunu şöyle çizmem. Ben bunu nasıl çizeceğim biliyor musun? Öklit Caddesi şöyle. Pisagor Caddesi şöyle. Kuzeyde böyle. Yani şurası 36. Burası 40. Tamam mı? Bize diyor ki buna göre Öklit Caddesi'nin ok yönünde ilerleyen aracın, yani bu yönde ilerleyen aracın yönü aşağıdaki hangisi doğrudur? Kuzey-doğu yönünde ilerlemektir. Kuzey-doğu. Şimdi kuzey-doğu tam olarak kuzey-doğu değil. Bir soru işareti koyalım. Belki doğrudur, belki yanlıştır sorunun tipine göre. Batı yönü ile 14 derecelik açı yapmaktır. Batı yönü 14 derecelik açı yapmıyor. Çok daha fazla yapıyor. 76 artı 90 yapıyor. Hayır. Doğu yönü ile 166 derecelik açı yapmakta. Doğu yönü ile hayır. 90 eksi 76 derecelik yapıyor. Yanlış. Güney batı yönünde ilerlemesi 31 derece kuzeye dönmelidir. Güney batıya gitmesi için 31 derece kuzeye hayır. O zaman yine kuzey doğu tarafına gider. Güney yönü ile 104 derecelik açı yapmaktadır. Şimdi şurası 76. Onu biliyoruz. 36 ile 40 var. Burası o zaman kaç olur? 90'dan 76 çıkar, 14 olur. Burası 90, 90 ile 14 topla 104. Harbi doğruymuş. Bak bu yanlışmış. Her şıkka bakmak lazım. Önemli. Her şıkka bakacaksın. Evet arkadaşlar kısa bir kesinti olmuş. Devam ediyorum hemen de. 32. sorudaydık. Bu kısmı çekmişim ama şey yapmışım. Olmamış, tamam mı? Yani orası blurlu gelmiş. Aşağıdaki dörtgenler üçgenlerle verilen açı ölçüleri derecede verilen uzunluklar aynı bir türündendir. Bu şekillerde ABC üçgeni oluşturmak için ancak bunun için dördüncü şeklin daha olması gerektiği fark ediliyor. Okey. Bunları beraber ABC üçgeni oluşturulacak. Buna göre dördüncü şekil aşağıda hangisi olabilir? Güzel. Şimdi biz bunları birleştirmemiz lazım. Bunları birleştirmek için ne yapacağız? Şimdi şurayla burası eşitse bizim buradan şöyle aslında uzatmamız lazım. Büyük ihtimalle şöyle bir birleşim olacak. Şurası 2, burası 2 ise şuradan da şöyle bir üçgeni buna birleştireceğiz. Ve aslında bize gereken üçgen şöyle bir üçgen olacak. Şu üçgen olacak. Şimdi bizim bu üçgeni bulmamız lazım. Aslında aradaki açıyı bulduğumuzda mesela şurası, şunu düzgün bir şekilde çizelim. Buraya çizdiğimizde şöyle Şöyle, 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 şöyle uzattık. Böyle geldi. Şurası 180 eksi teta. Şurasını birleştirdiğimizde 2'ye 1. Bunu böyle koyduğumuzda aslında şurası 180 eksi teta olmak zorunda. Değil mi? Şuradaki açı. O üçgenin şurası açısı 180 eksi teta olacak. O zaman C gitti, D gitti, E gitti. O zaman A ile B arasındayız. Yani aslında burası 4 mi olacak, 6 birim mi olacak? Onu bulmamız lazım. O zaman şurası 2'ye 1 ise buradan bir şekilde benzerlik bulmamız lazım. Benzerlik bulduktan sonrasında çıkacak aslında. Şurası teta olur. Şurası 90. Şurası 90 derece çünkü. Burası teta olduğunda 90 derece. Şurası 90 eksi teta. Şurası teta. Aynı şekilde burası 90 eksi teta. Teta şu zaman 180 dereceymiş. Burası o zaman aynı şekilde olacak. Şurası 12. O zaman şu üçgene baktığımızda 90 eksi teta, teta ve 90 derece var. Şurada yine aynı şekilde 90 eksi teta, teta ve 90 var. Buradan benzerlik yapalım. 90'ın gördüğü 13 burada. Burada 90'ın gördüğü şurası olur. Tamam. Burada 90 eksi teta. 1, 2. Okey. O zaman burada şunu yapacağız. Bizim şu açı, şunu bulmamız lazım. Bunu bulmak için de teta'nın karşısını bulmamız lazım. Teta'nın karşısını bulmak için de şurası teta'nın karşısı 1. Burada teta'nın karşısı da kaç olacak? 1'e 2 olduğuna göre burası da 6 olacak. 6 olması gerekiyorsa burası 4 kalıyor. 4 kaldığında şurası 6 oluyor. Şurası 1'e 2 ise burası 6'ya 12 olacak. Burası 6 olduğunda burası 4 oluyor. 4 olduğunda burası aslında A şıkkı olmuş oluyor. Diğer soruya bakalım. Aşağıda mavi renkli ABC dik üçgeni ve kırmızı renkli BED dik üçgeni biçimindeki ilk karton birer dik kenarları ve ACD noktaları doğrusal şekilde çakıştırılmıştır. ACD. ACD doğrusalmış. Şöyle 90 yani böyle gidiyormuş. 180 oluyor şurası. AB ile BC dik. Şurası dik. BE, ED dik. CE 3, DE 4. 3, 4, 5. Şurası 3, 4, 5 üçgeni direkt. Mavi karton hipotenüs uzunluğu. Şunun hipotenüs uzunluğu kırmızı kartonun BE kenarının uzunluğuna eşitmiş. Şurası yani. O zaman biz buraya x dersek şurası x artı 3 olacak değil mi? Aynen öyle. Tamam. Kırmızı karton bir uzun alanı kaç santimetre karedir? Güzel. Biz yine buradan benzerlik yapacağız. 3, 4, 5 üçgeni var. Şuradaki açıya A dersen şuradaki açı da A olur. Burası 90 eksi A olur. Burası 90 eksi A olur. O zaman 90 eksi A'nın gördüğü x, 90 eksi A'nın gördüğü 3 oluyor burada. Yani bu o zaman 3K, burası 5K. Yani 3K'mız bizim x'miş, 5K'mız bizim x artı 3'müş. O zaman buradan biz x'i kaç buluruz? 9'a 15 buluruz. 9 15 değil. Hayır. 6'ya 10. O da olmuyor. Kaça kaç olacak? 90 eksi A 3 katı şey katı kaç oluyor? X artı 3 3K. O zaman bunu 5 ile çarpacaksın. 6, 8, 10 olduğunda olmuyor. Değil mi? Aynen olmuyor. O zaman değişik bir şey olacak bu. Okey. 3, 4, 5'ten onu bulduk. X çaprazlara yapalım bunu. 3 ile çarpacaksın onu. 3x artı 9 eşittir 5x oluyor. Yani 2x'imiz bizim 9. X'imiz de buradan 9 bölü 2 oluyor. Tamam. Öyle bulduk. Yani tam sayılı bir şey çıkmıyor. Biz buradan kırmızı yerin şeyini bulmamız lazım. Alanı bulmamız lazım. O zaman x artı 3 çarpı 4'ü bulmamız lazım. X artı 3 çarpı 4 bölü 2'yi bulmamız lazım. Buradan 2 yani 2x artı 6'yı soruyor bize. X yerine bunu koyduğumuzda 9 artı 6 olur. Yani 15 olur. Kırmızı yerin alanı bize 15 olarak gelmiş oluyor. Altın oranı yaklaşık değeri 1,6'dır. Bir kenar uzunluğu 2 santim olan düzgün beşgen biçimde kağıt kesikli kesiliyor. 3 parça ayrılıyor. Ortadaki parça atılıyor. Şu atılıyor. Kalan iki parçanın A, C, C, E çakıştırılıyor. Eşkenar dörtgen elde ediliyor. Ha tamam, yani şekil şöyle bir şey. Şık, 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 şık. Değil mi? Aynen. Şurası D, E, C, şurası da A, B, C işte. Bunları çarpıştırdık. Eline eşkenar dörtgenin kısa olan köşegen uzunluğu nedir? Şimdi bunların hepsi 2 zaten. Değil mi? Şunu şunu şey yaptığında ki zaten bu artık şunlar dik oluyor birbirine. Çünkü eşkenar dörtgen. B bunlar eşit bölünecek. Çünkü şöyle oluyor. Aynen eşit bölünecek. Her türlü zaten eşkenar dörtgen olduğu için. 1,6 ile çarpmamız lazım ki bizim şeyi bulalım. Köşegeni bulalım. Yani şu EC'yi bulalım. O da 3,2. Değil mi? Şunu da 1,6 1,6 olarak da bölebiliriz. Çünkü 2'ye bölüyor zaten. Şurası 3,2 olacak. Çünkü bizim köşegenimizin uzunluğu öyleymiş. Altın oranı veriyormuş. 1,6 2 burası o zaman ne olur? 3, 4, 5 üçgeninin benzerlik şeyinden 1,2 olur. 1,2 1,2 2,4 olur. Aynen. Anladınız burayı 3, 4, 5 üçgeni. 12, 16, 20. Ayağı. Öyle düşünebilirsin. Haksız mıyım? Haklı olduğumu söyle. Tamam. İkizkenardaki üçgen biçimdeki kağıt aşağıda gösterilen sırayla simetri eksenleri boyunca katlanıyor. Daha sonra bu kağıt makas yardımıyla aşağıda gösterilen doğru taban boyunca kesiliyor ve orta şurası atılıyor. Tamam mı? Böyle böyle katladın, attın. Kalan parça geri açılır. Abi en nefret ettiğim soru tipi ama bu sınavda çıkabiliyor. Yani çıkarsan yaparsın umarım. Ben bile yapabilirim böyle bir şey yani. Şimdi hocam ne yapacağız burada biliyor musun? Biz bunu kestik, bu hale soktuk ya, en son şu halde. Yani şuradan böyle yapıp bunu bulmuş. O zaman biz böyle şey yapacağız. Yani biz geri geri gideceğiz ya. Şimdi o zaman biz bunu geri açtığımızda, hatta bak şunu şöyle etrafını bir sileyim de.
Biz bunu geri açacağız, tamam mı? Şöyle açmamız lazım geri bulmak için. Böyle açtığında ne çıkar? Şöyle şöyle gelir bu. Şu da şöyle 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 gelir. Değil mi? Şimdi bu aşağı doğru katlamış. Bir geri daha geliyoruz. Aşağı doğru katlamış. Biz bunu yukarı doğru açacağız o zaman. Şimdi biz bunu yukarı da açacağımızda bunu açalım. Açtığımızda ne oluyor? Evet, ne oluyor? Şu şöyle geliyor. Böyle geldi. Şöyle geldi. Değil mi? Çok kötü çizdim ya. Rezalet çizdim. Aynen böyle geliyor ama. Bir de şöyle geliyor. Şu da birleşiyor. Şöyle açacağım bunu. Şunu şöyle açacaksın. Bak hepsi denk geliyor. Değil mi? Aynen. Şimdi şurası kare değil, kare değil, kare değil. Üst tarafı her türlü üçgen. Şurası da kare olacak. Tamam be. Soruları böyle çözün arkadaşlar. Çok kafa karıştırmasın. Çünkü yani sıkıntı sorular bunlar. Ama sınavda çıkıyor bazen işte. Bence saçma. Çıkmasın. Beren'in elinde aşağıda boyutları verilen dikdörtgen içindeki sarı ve pembe renkli ilişki kağıtlardan belli sayıda bulunmaktadır. Beren bu kağıtları bir dikdörtgen biçimde verecek. Zeminde boşluk kalmayacak ve kağıtlar üst üste gelmeyecek ve zeminden taşmayacak. Çok iyi yerleştireceğiz. O kadar iyi yerleştireceğiz ki. Tamam, Beren bu zemin yerleştirdiğinde dışarıda toplam 8 tane kağıt. Pembe kağıtları bu zemin yerleştirdiğinde dışarıda toplam 5 tane kağıt kalıyor. Tamam. Beren'in kağıtları yerleştirdiği zeminin kenar uzunluğu birer tam sayı olduğuna göre bu zeminin çevresinin en küçük değeri kaç santimdir? Tamam. Şimdi hocam biz bunun alanlarından gidelim. Tamam mı? Çünkü tam alanları kadar bir alanmış bu. Çünkü dışarı taşmıyor, hiçbir şey yapmıyor. O zaman bunun alanı 12 değil mi? Bunun alanı 8 değil mi? Şimdi biz x tane kağıt kullanalım. Tamam, x tane sarı kağıt kullandığımızda oluyor. Mesela 12 çarpı x. Şimdi bunda 8 tane kağıt kalıyor. Aynı sayıda kağıt değil mi? Dışarıda toplam 5 kağıt kalıyor. Aynen. Öyledir herhalde. Bence öyle. Toplam 5 tane kağıt kalıyor dışarıda. O zaman abi şöyle değil midir bu? 12 tane 12 alanlıktan x tane kullanırsan 8 alanlıktan x artı 3 tane kullanman gerekir. Çaktın. Çaktın. 8 çarpı x artı 3. Buradan 4x eşittir 24. X'imiz 6. Yani biz 6 tane sarı kullandığımızda veya 9 tane pembe kullandığımızda biz bunu kaplıyoruz. Okey. Aynen. O zaman abi bunların kenarlarını bulmamız lazım. Şimdi kaç tane ene kaç tane boya yerleştireceğiz onu düşüneceğiz. Şimdi altları 4. Yanları 2, 3. O zaman biz şundan 2 tane üst üste koyarsak şöyle. Bundan da 2 tane daha koyarsak yani 3 yaparsak 6 santim 6 santim olur. Toplam 6 tane kullanmamız gerekiyor. 3 tane de şöyle koysan. Bundan da 3 tane şöyle koysan 4 santim 12 santim oluyor ki burası. Burası da 6 santim oluyor. Aynen oluyor. Budur. Burada 6'ya 12'lik bir zemini o zaman biz kaplıyoruz aslında. 6 12'lik zemin çevresini soruyor. 6 12 toplam 18 çarpı 2 36.
Bu kadar basit aslında. Değil mi? Ben bir yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Evet, 37'ye geçelim. Şekil 1'de ön yüzeyi dikdörtgen bir para kasasının içinde kasa kilidi, kilidi, eş ve kilit üzerinde dönmeyen kapağı göstermiştir. Tamam. Kapak kasa kilidi tam çıkacak konumda iken D noktası etrafında sağa dönüyor olarak A noktası buraya çakışmış. Şöyle dönmüş işte. Çok boş böyle yazılarla zaman harcattırıyorlar. Canları sağ olsun. AD doğru parçasının kasanın sol kenarı uzaklığı 8 santimmiş. Şimdi bak ben şunun üzerinden çizmek istiyorum şunu. Şöyle, şöyle, değil mi? Yani aslında şunun şuraya uzaklığı 8 santimmiş. Aynen. AB doğru parçası ve B üssü noktasına kasanın alt kenarlarına olan uzaklıkları sırasıyla 11'e 7'ymiş. Yani biz AB'den aşağı şöyle çizdiğimizde burası 11'miş. B'nin de 7'ymiş. Değil mi? Tamam. O zaman şunun şuraya olan uzaklığı 4. Evet. Kilidin kenarları kasanın kenarına paralel olduğuna göre. Evet tamam, onu biliyoruz. Onu örnek olarak yaptık zaten. Kilidin bir kenar uzunluğu kaç santimdir? Evet abi, sıkıntı soru. Kesin bu da benzerlikten falan çıkacak. Canları sağ olsun. Şimdi bunu bence ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi şunu şöyle çeksek. Değil mi? Şurayı A desek. Ben bunu biraz daha büyük çizeyim de anlayın abi. Şimdi şöyle bir 8 var. Şöyle var. Bir de şöyle var. 4'ümüz var. Şöyle. Şurası 8. Şurası şöyle. Bir kenar. Aynen. Bir de şurası var. Bu da şöyle var. Tamam. Şununla da şu eşit. Fark ettiğiniz üzere. Şunda da şu eşit birbirine. Bence buradan çok güzel çıkaracağız bunu. Şurası 4 abi. Şimdi bu üçgenler bak şimdi sana çok tatlı bir şey. Bu ikisi benzer. Ve eş üçgen hatta. Neyden dolayı? Çünkü şuraya A desen. Burası 90 eksi A. Burası A. Burası da 90 eksi A. Yanlış mıyım? Şurası 90 derece zaten. Aynen. O zaman abi dikler de aynı şeyleri görüyor. Şurası 8. Ben şu küçük yere A desem. Şurası da A olur. Değil mi? Yanlış mıyım? Doğruyum. 8 artı A oldu. Ay pardon. Zaten burası 8. Şuraya A dersen 8 eksi A olur. Şurası direkt 8. A bunun şeyin karşısı, alfanın karşısı direkt 8. O zaman burası 8. O zaman şurası 4. Burası 8 oldu. Ne güzel. Sorun ne o zaman? Bize ne soruyorsun? Ha şuraya A diyelim o zaman. A burası 4 zaten. Burası 4 olduğu için burada 4. Oğlum her şey çıktı da hiçbir şey çıkmadı gibi. Bura 4 oluyor.
He, zaten şurası da o zaman buraya A desin, A artı 4 zaten bir tane kenar bak şurada. Bu zaten A artı 4. Şurası da A artı 4. Şurası da A artı 4. O zaman A 8 A artı 4 diye bir üçgenimiz var. O da dik üçgenimiz var. 6, 8, 10 olur. O zaman biz A'mız 6'ymış. Bir tane kenarımız da 10'muş. Onu soruyor zaten. Yalnız çok iyi soru. Sağlam soru. Bu soru iyiymiş. Yani hoşuma gitti. Çok iyi soruymuş ya. Kafa karıştırıcı. Evet, 38'e geçelim. Dikdörtgen biçimindeki bir A4 kağıdının eni 21 santim, boyu ise 29 santimdir. Tamam. Bak eni 21 santim. O zaman bu şöyle dikine bir tane dikdörtgen. Şurası 21. Burası 29. Aynen dikey olarak yapılacak zaten. Komisyon yazmaları isteniyor. A4 kağıdının sol kenarından 3 santim boşluk bırakılacak. He. Soldan 3 santim şöyle boşluk bırakırım. Şuraya 3 derim. Değil mi? Sağ kenarından 1 santim bırakacak. Şöyle bir tane çizelim. Şurayı 1 santim bırakacak. Üst kenardan 3 santim bırakacak. Şuradan 3 santim bırakacağım. Alt kenardan da 2 santim boşluk bırakacağım. Tamam. O zaman 3, 1, 4. Burası 17 oluyor şu kenar. Şuradan şuraya. 3, 2, 5 çıkaracaksın 24 olacak. Maksimum alan 17 çarpı 24 soruyor. Alanı soruyor. 17 ile 24'ü çarptığımızda kaç çıkıyor? 8, 2, 6, 14, 1, 3, 6 topla 8, 0, 408. Tamam. Tatlı soru ama kolay bir soru. Önceki soru sağlam geldi. 39 şekil 1'de taban ayrıntısından birinin uzunluğu 4 cm, yükseğinin uzunluğu 17 cm olan eş iki dik prizma verilmiştir. Soldaki prizma AB etrafında ok yönü 37 derece döndürüldüğünde. He bak bu 37 derece döndürüldüğünde o zaman burası ne olur? Şurası 53 olur. Çünkü 37 döndürürsen 53 kalır ayağı. Tamam. 4'müş orası. Şurası 4 o zaman. Evet. A, C, D, A, C, D. Evet. H, D, E, D. C, H, D, D, E dik. Evet. Sinüs 53'ü de 0,8 olarak alacakmışız. Alright. 53'ün karşısı 4 ise sinüsü 0,8 ise AD'miz 5'tir. 3, 4, 5 üçgeninin açıları gibi düşündürmüş bize. Burası 5'tir. Bunun hesaplamasını nasıl yapacağız? Sinüs ne? 0,8 yani 8 bölü 10. Yani karşısı bölü hipotenüs. 4 bölü 5. Anladık. 5 burası 17'ymiş. Burası 12. Burası da 53. Burası 12 ise he bak 4 bölü 5 bizim sinüsümüz değil mi? Karşısı ne? CH X de X bölü hipotenüs ne? 12. 12. X'i bul. 48 bölü 5. Bu da kaçtır?
9,6. Aynen. Zaten onu soruyor. Aynen CH'yi soruyor. Okey. Evet, son sorumuz. 40. Taban ayrıtının uzunluğu 40 cm yüksekliğinde uzunluğu 100 cm olan kare disk bir şeklinde tahta parçası ile tabanın dik kenar uzunlukları 30 cm. Ya bunu anlatıyor herhalde. Dik üçgen aynen verilmiş. Bu tahta parçaları veriliyor. Tabanı dahil sarı renge boyanıyor. Tamam, tabanı dahilmiş. Böyle bir kürsü yaptık. Alright. Bir yüzeyin metrekaresini 50 TL'ye boyayan usta kaç TL ödemiştir? Evet. Şimdi hocam bunu alan hesaplayacağız. Şimdi kenarları bir bulalım. Bir de tabanı bulalım. Taban abi. Şimdi bak bu metrekare diyor. Bunlar santim. Biz bunları metre olarak düşünelim. 0,4 falan diye düşünelim. Bu da 1 olsun. Şimdi şunlar ne? 4 tane var kenar şeylerden. 4 çarpı 1 çarpı 0,4 artı tabanı ne? 0,4 çarpı 0,4 artı şu altlar var bak, alt kısımlar var. O alt kısımların uzunluğu da şurası 60, burası 40. Yani kalan burada bir 10 var, orada 10 var. Toplam 20 düşün. Bu şu kenarın uzunluğu da 40. O zaman 0,4 çarpı 0,2'den o alt kısımları buluruz. Artı şu üçgen var. iki tane üçgen. Üçgen alanı ne? 0,3 çarpı 0,4 bölü 2 yapmayacağım. 2 tane var zaten. Yani çarpı 2 bölü 2 yapmaya gerek yok. Artı şurası var. Orası ne abi? 6, 3. 0,3 çarpı 0,6 artı bir de şurası var. Başka bir yer yok. Aynen. Bir de şurası var. Orası da şurası 50 santim olur. Şurası yine 60 santim. O da 0,5 çarpı 0,6 olur. Bunu hesaplayacağız. 1,6 artı 0,16 artı 0,08 artı 0,12 artı 0,18 artı 0,3. Bu da eşittir 0,24 1,6 artı 0,24 artı 0,3 0,6. Bu da eşittir 0,84 2,44 metrekare. Metrekaresini 50 TL yapıyor. 2,44 çarpı 50 eşittir 122 TL ödenmiştir. Evet. Bence güzel oldu. Kontrol etme zamanı.